Sevenler kanala abone olmayı unutmayın. Kimin kimi sevdiğini görmek istiyorum baba. Hayatta böyle arkadaşlar edinin, ayna ve gölge gibi, çünkü aynalar asla yalan söylemez ve gölge asla ayrılmıyor. Bin arkadaşa sahip olmak o kadar da önemli değil, harika olan şey, bir arkadaşa sahip olmak, dünyadaki tüm insanlar senin olduğunda karşı olacak, o zaman senin yanında olacak. O gerçek bir arkadaş değil, hangi hesaba göre konuşmak zorundayım, o bir arkadaş, hangi açık zihinle hepsi paylaşılabilir. O bir arkadaş değil, başkalarını kim dinler senden şüphe edecek, o bir arkadaş, bundan şüphen var, henüz bitmiş değil, senin adında birisi bir şey söyledi, o senin tarafında protesto edecek. O bir arkadaş değil, senin tehlikenin haberini kim duyuyor, evde oturulacak. O bir arkadaş, bu senin tehlikende yanımda dur ve söyle, merak etme ben.